Muhammed'in torunlarısınız. Neden Muhammed'in kardeşlerisiniz derseniz onu kısaca şöyle anlatayım. Aleyhissalatu vesselam bir gün sahabeleriyle birlikte oturmuş ve sahabelerine bir ara özlüyorum, özlüyorum, özlüyorum demişlerdi. Sahabeleri de ona ey Allah'ın Resulü neyi özlüyorsun, kimi özlüyorsun? Aleyhissalatu vesselam ben ahir zamanda yani benim vefatımdan sonra dünyaya gelecek olan ve beni görmeden, beni seven, bana iman eden o kardeşlerimi özlüyorum demişti. Ve sahabeler ey Allah'ın Resulü bizler senin kardeşlerin değil miyiz? Aleyhissalatü vesselam sizler benim ashabım yani arkadaşlarımsınız. Oysa ahir zamanda gelecek olanlar beni hiç görmemiş, beni hiç dünya gözüyle görmemiş ve sevgim onların kalbine yerleşmiş. Bu şekilde bana iman etmiş o insanlar benim kardeşlerimdir diyor. O halde ben de sizlere ey Muhammed'in kardeşleri hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Evet değerli kardeşlerim, bundan daha güzel bir lütuf, bundan daha güzel bir nimet olabilir mi? Dünyanın yüzü suyu hürmetine halk edildiği, yaratıldığı bir insanın kardeşi olmaktan daha güzel bir lütuf, daha güzel bir nimet düşünülemez kardeşlerim.
Sırrıkenu hayatı her ironiya, sırrıkenu hayatı her ironiya. İmam-ı Enbiya, Seyyid-i Ulema, Reza-i Evliya, Riyad-ı Seyyid-i Ulema, her ironiya. Ey Peygamberime, Üstad-ı rehberime, Mal û bav û birê me, riya te ye riya me, her tu yî roniya me. Tu yî pêxemberê me, ustad û rehberê me, mal û bav û birê me.
Riya te ye riya me,
Mal û bav û birê me,
her tu yî roniya me.
Muhammed her tu yî her Resul Nebiyê axir, ji ba Allahê Ekber.
Riya te ye riya me,
Ji ba Allahê Ekber.
Her tu yî roniya me.
Aldı. Fitneler, bidatler türedi. Kardeşlik hukuku çiğnendi. Hak ve adaletin beli büküldü. Sen ki yetimlerin babası, mazlumların hamisi, kimsesizlerin kimsesiydin. Uzat elini ümmetine ya Resulallah. Sana tabi olanlara zindan reva görüldü. Senin aşkınla yananlar vahşice katledildi. Seni sevenler hor ve hakir görüldü. Uzat elini ya Resulallah. Uzat elini toprağa. Fırlat toprağı soysuz kafir ve din düşmanlarının yüzüne. Ümmetini zulüm altında inletenlere. Ümmetine vahşice işkence edenlere. Ümmetini zindanlara dolduranlara. Ümmetine silah doğrultanlara. Ve vahşice katledenlere. Ümmetini hor ve hakir görenlere. Ümmetini bölenlere. Ümmetinin kızlarının başlarındaki iffet rezil.
Tekbir! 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 Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Avucundaki toprağı fırlat naleti ve kara yüzlerine. Öyle ki gözleri kalpleri gibi kör olsun. Dizüstü çöküp yok olsunlar. Uzat elini ya Resulallah. Ümmetin rahat bir nefes alsın. Dünya adaletten nasiplensin. Özlemini çektiği günlere kavuşsun. Uzat elini ümmetine ya Resulallah.
Rojekî Resulê Xweda aleyhissalatu vesselam di nav eshabê kiram da nasihet warid kirin, ji wan re xeber dida. Yekî bedewî, yekî ehlê çiya hat ji Resulê Xweda aleyhissalatu vesselam re got: Mete saetu ya Resulallah. Got qiyamet kengî ye ya Resulê Xweda? Kengî qiyametê were, çi saetê qiyamet were? Qala aleyhissalatu vesselam, Resulê Xweda jê re got: Ma a'tedte leha. Resulê Xweda jê re got: Ma a'tedte leha. Got ma te çi hazir kiriye ji qiyametê re? Tu çima pirsa qiyametê dikê? Serê te bi qiyametê têşê. Çi karê te heye, çi sermaya te heye? Wî zilamî gote Resulê Xweda aleyhissalatu vesselam, got hubballahi ve rasulihi. Got mehebbeta Xuda, mehebbeta Xuda û Resulê wî min hazir kiriye. A'teddu leha hubballahi ve rasulihi. Min ji qiyametê re eşqa Xuda, evîna Xuda û Resulê wî min hazir kiriye. Resulê Xuda jê re got: Ente ma'a men ehbebte. Tu digel mehbûbê xwe yî, tu digel eşqa xwe yî. Yani wextê tu bimre li ser vê mehebbeta, li ser vê eşqa. Tê bi vê eşqa nekê sax bê, tê bi vê eşqê were heşir kirin. Ji ber vê, ji bo ku hûn bi eşqa Xuda û Resulê wî lev civiyan, ji bo zikrê Xuda û Resulê wî hûn hatin vê meydanê. Wê ev eşqa Xuda û Resulê wî, ev emelê ku we ji bo Xuda û Resulê wî kirî, biiznillah wê bibe wesîla xelasiya we.
Xelasiya insanı, xelasiya insanı. İllallah, la ilahe illallah, Muhammed, Muhammed, Muhammed Resulullah. İllallah, illallah, la ilahe illallah, Muhammed, Muhammed, Muhammed Resulullah. Tekbir! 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 Adalet rastiye, ahlak ve dürüstüye, Xweda ji merxwestiye, Habibe xweşandiye, Habibe xweşandiye.
La ilahe illallah. İllallah. Muhammed, Muhammed Resulullah. İllallah, illallah, la ilahe illallah. Muhammed, Muhammed, Muhammed Resulullah.